Systemair H S K, İsveç ve Türk sermayeli milyon dolarlık yatırım. yirmi yedi ülke, otuz fabrika, altmış ülkeye ihracat. Teşvikler, dev tesisler, açılışlar, ödül törenleri. Reklam kampanyaları, fuarlar ve fabrikalardan cafcaflı görüntüler. Devasa havalimanlarına, koca şehir hastanelerine, devlet kurumlarına üretilen büyük iklimlendirme sistemleri. Peki tüm bu görüntülerin ardında işçiler, ya onlar ne durumda? Bu gösterişli tesiste çalışan işçilerin ücretleri, sosyal hakları, ailelerini geçindirmeye yetiyor mu? Sağlık için, sizin için sistem çalışıyor diyen fabrikada işçiler, insani koşullarda çalışıp rahat nefes alabiliyor mu?
Sendika hakkı engellenemez.
Buradaki bütün işçiler ekmeği için, onuru için mücadele veren insanlar.
Biz burada baştan aşağı sadece anayasanın bize verdiği hakları kullanmaya çalıştık.
O yüzden bizi ücretsiz izne çıkardı.
Devletin çıkardığı yasayı kötüye kullanıyorlar.
Biz haklarımızı istiyoruz.
Systemair H S K'da hukuk ayaklar altında. Sendikalaşan işçilere ücretsiz izin dayatması. Kocaeli Dilovası'nda faaliyet gösteren Systemair H S K fabrikasında çalışan işçiler sendikalaştıkları için on dokuz Ekim'de zorla ücretsiz izne çıkarıldılar.
Anayasal hakkımızı kullanıp sendikaya başvurumuzu yaptık. Yeterli sayıyı yakaladık. Bakanlık bize yetki tespitimizi verdi. Fakat işverenimiz yasaları tanımıyor.
İçeride bir sendikayla şeyimiz yok, hani sorunumuz yok, olabilirsiniz falan diye konuşuluyor ama hiçbir şekilde gerçek değil.
İş yerinde işler aşırı derecede yoğun olmasına rağmen sendika üyesi olduğumuz için bir gece yetki tespit belgesi geldiğinin sabahında kırk altı tane işçi ücretsiz izne gönderildi.
Anayasal haklarını kullanarak DİSK'e bağlı Birleşik Metal-İş Sendikası'nda örgütlenen işçilerden kırk altısı ücretsiz izne çıkarılırken Bu hukuksuzluğa tepki gösteren iki işçi de işten çıkartıldı.
Burada en iyi performansı sergiledim ama beni bir sadece sendika yüzünde arkadaşlarıma destek verdim diye burada kapı dışı edildim. Hiçbir tazminat hakkı falan tanınmadan.
Ahmet arkadaşımızla ikimiz bu fabrikada işten atıldık. Sebep ne? Siz sendikalı oldunuz, siz sendikaya destek verdiniz diye.
Sadece yemek molasında ve çay molasında burada direnen arkadaşlarına selam verdiği için işten atıldı. Bu bir suçtur.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Ücretsiz izne çıkarılan ve işten atılan işçiler fabrika kapısında direnişe başlarken üretimdeki işçiler arkadaşlarına destek olmaya devam ediyor.
Bir dur eğilme, dışarısı sizinle. Bir dur eğilme, içerisi sizinle. Bir dur eğilme.
Ben içeride olan arkadaşlardanım. Dışarıdaki olan arkadaşlarımdan hiçbir farkım yok. Biz de orada onlara destek vermeye çalışıyoruz. Yeri geldi slogan attık, yeri geldi alkışladık. Ama şimdi alkış ve slogan attığımız için e, fabrikada düzeni bozduğumuzu söylüyorlar.
Biz şu an e, çay molasına normalde burada çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi tırlarla kapatmışlar önünü. Hiçbir şekilde e, göremiyoruz arkadaşlarımızı. İndirmiyorlar aşağı bizi çalışırken. Molamızda dahil olsa. E, hiçbiri bizi korkutamaz. İşveren dahil, e, avukatları dahil, içerideki ustabaşları olsun, e, beyaz yakalıların hiçbiri bizi korkutamaz. Yanlarındayız arkadaşlarımızın. Gerekirse biz de çıkacağız dışarı. Biz de onlarla beraber bu davayı sürdüreceğiz inşallah.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
yirmi bir Ekim'de Birleşik Metal-İş Sendikası'nın çağrısı ve üretimde çalışan işçilerin de katılımıyla fabrikanın önünde kitlesel bir basın açıklaması gerçekleştirildi. Basın açıklamasına çeşitli siyasi partiler, sendikalar, direnişteki özel elektrik işçileri ve emek örgütleri destek verdi.
Üyelerimizin kırk altı işçi arkadaşımızı yasa dışı bir uygulamayla hukuksuz bir şekilde ücretsiz izne çıkartmış. İçeride çalışan arkadaşlarımızdan iki tanesini ise bu arkadaşlarımıza vermiş olduğu destekten kaynaklı dün itibariyle iki arkadaşımızı tazminatsız şekilde işten çıkarmıştır. Bu ülkede ve bu fabrikadaki bu olumsuz düzen sonlanana kadar bu fabrikada da bu ülkenin karış karış her toprağında da direnmeye devam edeceğiz.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Omuz omuz patron omuz. Yaşasın sınıf dayanışması!
Birleşik Metal-İş Sendikası Genel Başkanı Adnan Serdaroğlu, basın açıklamasında yapılan hukuksuzluğa tepki gösterdi.
İşçileri istifaya zorluyor. Olmadı işten atıyor. Olmadı ücretsiz izine çıkartıyor. Bunların hesabı sorulur sizden. Bu tırları buraya çekerek kendinizi koruyamazsınız. Bu tırları biz...
İş ekmek yoksa barış da yok.
Ücretsiz izinle ilgili başka yerlerde de kısmi uygulamalar yapılmaya başlandı. Ama buradaki çok bariz bir şekilde sendikalaşmayı engellemek, sendikalı olan üyelerimize ceza vermek, burnunu sürtmek, terbiye etmek anlamında uygulanan bir yöntem. Türkiye'yi tam bir böyle e, sömürü cenneti haline getirmeye çalışıyorlar. Sermaye açısından sömürü cenneti ama işçiler açısından da bir e, cehennem haline dönüştürmeye çalışıyorlar. Bunlar dayanışmayla püskürtülür. Bunlar güç birliğiyle püskürtülür. Biz e, bütün dostlarımızı H S K işçisine, e, özel elektrik işçisine destek vermeye davet ediyoruz.
Sözde işsizliğin artmasının önüne geçmek, işçilerin mağdur olmasını engellemek için işten atma yasağı getirildi. Ancak aynı zamanda patronlara tamamen keyfi biçimde işçileri ücretsiz izne çıkarma hakkı verildi. Ücretsiz izin uygulaması patronların elinde bir sopaya, sendikalaşan, hakkını arayan işçilere karşı bir saldırı aracına dönmüş durumda. İşçiler artık yeter diyor.
Üretim olmadığı takdirde e, işçileri atmayın ama ücretsiz izne gönderirsiniz diyor yasa. Ama burada tam tersi uygulamalar e, karşı karşıyayız. E, üretimde olmayan arkadaşlarımız yerine e, taşeron firmadan arkadaşlar geliyor.
Bizim üretimimiz yüzde yüzün de üzerinde çalışıyor. Korona hastanelerini bile biz yaptık. Eşimizden, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan feragat ettik. Mesaili çalıştık. Korona hastanenin klima santrallerini biz yaptık. Ama şu anda mesaimiz olmasına rağmen, geçen hafta mesaiye kalmamıza rağmen sırf sendikada örgütlü olduğumuz için kapının önüne konulduk. Aç bırakıldık, ekmeksiz bırakıldık.
Evliyiz, çocuklarımız var, borçlarımız var. Bize bin yüz lira dayatılmasıyla biz bu parayla geçinemeyiz.
Ücretsiz izin, devletin tanımış olduğu ücretsiz izin işçiye karşı bir silah olarak kullanılmaktadır.
Sendika hakkı Engellenemez.
Birleşik Metal-İş Gebze Birnolu Şube Başkanı Selçuk Çifci ve Şube Sekreteri Fehmi Elmacı gelinen noktada durumu şöyle değerlendirdiler.
on beş Ekim itibariyle e, sendikamıza ve iş yerine çoğunluk tespitimiz geldi. İşveren çoğunluk tespitini aldıktan sonra hemen baskılara başladı.
E, bu pandemi sürecindeki krizi fırsata çevirmek için de yasaların da kullanıldığı, yasaların da fırsata çevirmek için bir araç olduğu bir e, durum yarattı ortaya. Ortaya bunu çıkarttı.
E, dediğimiz gibi yasalardan, boşluklardan yararlanıyor işverenler. Bunları kendilerince e, farklı amaçlara kullanıyorlar. Sendikalaşmanın önüne geçecek bir yöntem olarak görüyorlar kendilerince.
Ücretsiz izin hukukun dışında kullanılarak e, işçilere bir sopa olarak kullanılıyor burada da.
İşverenler bunu e, fırsata çevirdiler.
Artık e, bu ülkede sermayenin ve onun hükümetlerinin çok ciddi, çok açıktır ki işçileri, emekçileri hiçe sayan uygulamaları, aslında emekçileri kendilerini bile hiçe sayan uygulamalarla karşı karşıyayız. Biz de bunun karşısında e, topyekün işçi sınıfı olarak iş kolu gözetmeksizin, yani örgütlü örgütlü demeden iş kolu da gözetmeksizin bizim bir e, sınıf birliğine, sınıf bilincine, sınıf mücadelesine her zamankinden çok daha fazla ihtiyacımız var.
Ama arkadaşlarımız burada dik duruyorlar. Dirençli bir şekilde devam ediyorlar. İşverenin e, baskılarına boyun eğmediler, eğmeyecekler de. Sendikaları da onların yanında zaten.
Ağır çalışma koşullarına, düşük ücretlere, yani kölelik koşullarına karşı örgütlenen işçiler, iradelerinin tanınmamasına karşı öfkeli. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından verilen belgede, Birleşik Metal İş'in Systemair H S K'da yetkili sendika olduğu belirtiliyor. Ancak işçiler tıpkı başka iş yerlerinde yapıldığı gibi sendikalaştıkları için işten çıkarılıyor.
H S K işçisi köle değildir. Sendika hakkı engellenemez. Sendika hakkı engellenemez.
Fabrika yönetiminin bu hukuksuz uygulamalarına karşı direnişlerini kararlı bir şekilde sürdüren işçiler, patronun sendikayı tanıması için sonuna kadar mücadele edeceklerini vurguluyorlar. Tüm işçileri, emekten yana kurumları direnişlerine destek olmaya çağırıyorlar.
Sadece hakkımı istedim diye şu an bu durumu yaşıyorum. Ama ben yine davamdan vazgeçmeyeceğim arkadaşlarım gibi. Bu girdiğimiz yoldan asla dönmeyeceğiz.
Burada büyük zorluk içindeyiz. Fakat içerideki arkadaşlarımız da, burada dışarıdakiler de biz bu davadan vazgeçmeyeceğiz hiçbir şekilde.
Bu sendika bu fabrikaya girecek. Başka bir yolu yok.
Hepimiz burada direniyoruz. İçerideki arkadaşlarımız da mesai çıkışında buraya geldiler. Bizi bölemezler. Biz ekmeğimizi alana kadar buradan ayrılmayacağız.
Şu anki kalabalık hepimizi güçlendirdi. İnşallah kazanacağız. Biz kazanacağız.
Ve gereğini de yapacağız. Kazanan biz olacağız. Kazanan çalışandır. Patronlar değil. Onların bize ihtiyacı var. Onlar bir hiç bizim karşımızda.
Toplu sözleşme masasına oturana kadar biz bu işten vazgeçmeyeceğiz. Ölmek var, dönmek yok.
Kurtuluş yok. Tek başına.